Maaş zammı son dakika gelişmeleri Ekim ayının ortasında da gelmeye devam ediyor. Az önce %50 zam müjdesi verildi. Kasım ayından itibaren zamlı maaşlar hesaplara yatacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, geçtiğimiz günlerde Ocak 2024'te memur maaşlarına yapılacak zammın %50'yi bulacağını duyurmuştu. Asgari ücretli ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranlarının da buna yakın olması bekleniyor. Buradan yola çıkan bazı belediye ve kurumlarda personellerine zam yapmaya devam ediyor. Bir şekilde sendikalar ve belediyeler arasında toplu sözleşme görüşmeleri yapılıyor. Bu görüşmelerin sonucunda çıkan maaş zammı kararları da kamuoyuna duyuruluyor. Az önce yeni reklam müjdesi daha geldi. Maaşlara tam %50 oranında zam yapıldı. Kasım ayından itibaren zamlı maaşlar ödenecek. %50 maaş zammı yapıldı. Türkiye genelinde Ekim ayında da toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Birçok belediye ve sendika arasında yapılan görüşmelerin sonuçları da yavaş yavaş açıklanıyor. Bugün de yeni bir zam haberi daha verildi. Yılbaşına doğru geri sayım devam ederken yüksek enflasyon nedeniyle mağdur olan işçilerin bu durumdan kurtarılması ve enflasyon karşısında edilmemesi için belediyeler ek iyileştirme yapmaya başladı. Bugün de %50 zam haberi Gülüç Belediyesi tarafından verildi. Anlaşma sağlandı, maaşlar güncellendi. Yapılan maaş zammı ile ilgili olarak Gülüç Belediye Başkanı Gökhan Mustafa Demirtaş sosyal medya hesabından detaylı bir açıklama yaptı. Demirtaş açıklamasından Belediye İş Sendikası ile devam eden görüşmeler sonucunda ilave zam anlaşması yapıldığını duyurdu. Daha yeni işçiler için %50 ilave zam kararı aldıklarını belirten belediye başkanı, belediye olarak her zaman işçilerin yanında olacaklarını bildirdi. Gülüç Belediye Başkanı Gökhan Mustafa Demirtaş açıklamasının devamında ise, her zaman işçi kardeşlerimizin yanlarında olduğunu belirtecek şekilde yaptığımız görüşmeler neticesinde bugün hayırlısı ile görüşmelerimizi neticelendirerek Belediye İş Sendikası ile ortak bir paydada buluştuk. İlave zam anlaşması işçi kardeşlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ederim, diye konuştu.